Ben özel ders almadım. Ee, dershane ve okuldaki çalışma ortamını yeterli buluyordum. Ee, yani bunun dışında özel ders almayıp özellikle dershane ve okulda yoğun olarak çalışmaya önem verdim. Dershane ve okulun yetmediği durumlarda özel ders almak gerekiyor. Senenin başında hem okul hem dershane derslerime önem veriyordum. Ee, eve geldiğimde e, ödevlerimi yapıp e, ders çalışıyordum. Fakat e, bu burada kendimi çok fazla yormuyordum. O K S'ye yaklaştıkça daha yoğun e, bir şekilde çalışmaya başladım. E, günlük çözdüğüm soru sayısı arttı, e, yoğunla, yoğunlaşmam arttı. Dershaneye daha sık gelmeye başladım. Dershaneye sabah yedi gibi gelip akşam altıya kadar e, test çözüyordum. E, anlayamad-, e, yapamadığım soruları veya anlayamadığım konuları hocam, hocalarımla tartışıyordum.